Bir ileri bir geri ruhum serseriydi. Oo! Baba! Baba! Baba, how are you baba?
Nasılsın baba?
Baba iyi valla baba, nasılsın?
İyiyim iyiyim. How are you? All good?
Everything is okay man. Thanks a lot.
Ben seni çok seviyorum babacığım.
Vallahi ben bak yemin ediyorum ben seni daha çok seviyorum.
<laughs> I miss you my bro.
Ben seni daha çok seviyorum.
Vallahi I miss you.
Gerçekten seni çok çok acayip seviyorum. Arkadaşlar bu arada Boateng abimiz Türkçe biliyor. Türkçe anlıyor, Türkçe biliyor. Ve gerçekten
Küçük baba küçük. Gülüyor küçük.
küçük, little, little baba, little.
<laughs> How's everything baba? How is the situation?
Baba, how is it going?
All good?
How is it going your new life, huh?
Good bro. I'm back home, Milano.
How is Italy?
Good my friend. It's okay. We're back in lockdown baba.
Vallahi.
Yeah, it's all closed again.
Everywhere, huh?
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe. <laughs>
<laughs> Allah this coronavirus basta baba finish follow. Too much.
Baba olsun olsun.
Sen?
İyiysen okay. If you are good, it's okay everything.
Vallahi I'm good.
Finish.
Son.
Done baba.
You? All good?
Vallahi all good.
Music? Good.
Her şey yolunda.
Allah baba you don't text, you don't call, nothing ya. Gözüme düştü valla.
<laughs> Baba, you are busy man. You are busy.
No, no, no.
Anladın mı? You are a businessman. I cannot call you every time, you know?
But everything there is good. You're good baba. Everything good.
Yeah, everything is good baba.
Tamam. Perfect.
Tamam. <laughs>
Baba, I go to sleep. I just want to say hello. I saw you live. I want to say hello. Öptüm seni. Görüşürüz baba.
Öpüyorum.
Ben seni çok seviyorum baba.
Take care baba. Ben seni daha çok seviyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz. İyi akşamlar baba.
İyi akşamlar.
Kral. <laughs> Ciao baba.
Ciao baba.
Ciao.
Muhteşem bir adam. Bak muhteşem bir adam. Muhteşem. Keşke herkesin Boateng abiyi tanıma fırsatı olsaydı. Muhteşem bir adam yani. Sıfır ego. Yani acayip eğlenceli, acayip keyifli. Muhteşem bir adam. <clears throat>